Aa, geliyorlar. Çılgın ha bunlar, çılgın. Aman dikkat edin.
Niye tek başına geliyor?
Arayı çok abi, ara çok ya. Yavaş yavaş. Yavaş. Ara, ara.
Boş boş yattı amına. Dört gündür yatıyoruz boş boşuna amına.
Neden gözaltına aldılar seni? He?
Boş boşuna yatıyoruz. Neden aldılar? Boşu boşuna yatıyoruz. Annemiz babamız da gelmiyor onların üstünden. Hadi gidin yakalayın.
Koyun lan Pastafiso çetesi.
Ne adı?
Ortada ne var bir bak bakayım. Pastafiso, Pastafiso çetesi. Bedava ya, başka hiçbir şey değil.
Neden aldılar?
Hiçbir şey yok ki. Hiçbir şey yok, hiçbir şey. Ne delil, ne kanıt, ne bir parmak izi, hiçbir şey. Emniyetin komplosu, başka hiçbir şey değil.
Neden size komplo yapmışlardı?
E bak işte, gel çık çıkabiliyorsan işin içinden.